Sertab Hanım'la Arzu Hanım bir Arzu Hanım'ı bir ayağa alabilir miyiz? Yan yana bir alabilir miyiz? İkisini. Evet.
Sözleşmiş gibiyiz.
Tebrik ediyoruz. Ee, bir kumaştan iki elbise.
İşte, işte.
A- aynı programa. Aynı terzi midir? Neresidir? Aynı kişiye midir? Ne oldu?
Ya ben Melek Bilgin'le çalışıyorum ve çok mutluyum ama seni bilmiyorum.
Ben de Hakan Başak'la çalışıyorum.
Hah.
Siz bir dakika, siz kime çalışıyorsunuz?
Melek Bilgin.
Melek Bilgin. Siz kimle?
Evet.
Hakan Başak.
Hakan Başak. Ama benim adım Melek Bilgin'le Hakan Başak beraber çalışıyorlar. Yani gör, <laughs> gördüğüm kadarıyla aynı yerden kumaş alıyor.
Aynı yerden kumaş alıyor olabilirler.
Evet. Pardon Mehmetciğim, bir şey söyleyecek.
Terzi İsmail'le çalışıyorum.
Terziniz İsmail'le. Evet ama İsmail de hakkını vermiş ha.
Ben de söyleyeyim dedim, söyleyeyim. <laughs> Şaka.
Efendim önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk Beyazıt.
Ben hemen hanımefendileri, beyefendileri siz de görmemişsinizdir. Onları tanıtayım size. Nilgün abla ve Ferhat Bey, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Evet. Ferhat Bey eskiden sokakta uyuyan, sokakta yaşayan, sokakta yemeğini yiyen, bir dönemini sokakta geçirmiş bir arkadaşımız. Doğru mudur?
Doğrudur.
Ne kadar kaldınız sokakta?
on dört yıl.
on dört yıl.
Evet.
Ailenizden ayrıldınız ve sokakta yaşadınız sonra.
Tabii hem sokaklar hem yurtlar da içerisinde dahil.
Evet, peki. Nilgün abla da e, aslında işi başka. Nilgün ablanın bambaşka bir iş yapıyor. Bir dönem tekstille uğraşmış, başka şeyler yapmış.
Vereyim.
Söylemek istemiyor ama ressam kendisi.
Resim yapıyorum.
Resim yapıyor. Evet, ressam demiyor hatta kendisine, resim yapıyorum diyor.
Resim yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum.
Fakat daha sonra gönlünü bu işe veriyor ve sokak çocuklarıyla ilgili girişimlerde bulunuyor. Onları ben de gazetede okurken çok böyle keyfim yerine geldi. Ya dedim ne kadar güzel şeyler oluyor. Yani hani birileri demek ki yapabiliyor. Sokak çocuklarına demi diyor ki evimize gelin buyurun ben size yemek yapayım diyor. Onları evinde ağırlıyor ve onları güzel yemekleriyle doyuruyor. Doğru mu?
Doğru. <laughs>
Evet. Nereden çıktı? Abla nasıl oldu bu iş?
Valla altı sene evvel e, onların yurduna gitmiştik bir seminer sebebiyle.
Duyabiliyor musunuz arkadaşlar? En arka taraf duyuyor, ön taraf duymuyor. Evet, o da o da güzelmiş. Evet, peki. Pardon. Evet, peki.
E, bir seminer sebebiyle işte yurtlarına gitmiştik. E, o çocukları orada görünce hakikaten e, çok etkilendim. Ve Ferhat, özellikle Ferhat çok tepkiliydi.
Ferhat kaç yaşında o zaman?
O zaman yirmi iki, yirmi,
Yani ki yirmi iki.
Şimdi kaç yaşındasın Ferhat?
yirmi iki, yirmi üç,
otuz, otuz oldu.
otuz.
otuz oldu.
Evli misin bu arada?
Evet. Yeni evlendim.
Yeni evlendin. Eşinle nerede tanıştın?
Evet. Dernekte, ya bizim Umut Çocuklar Derneği'nde ben kendi Umut Çocuklar Dernek Başkan Yardımcısıyım.
Hangi dernek? Evet.
O da Haytap Hayvan Hakları Federasyonu'nda gönüllü. Hayvanlarla ilgili bir sorun çıkmıştı. Kendisi yardıma geldi. Ee, daha doğrusu bizden yardım istemeye geldi.
Evet.
Böyle bir şekilde tanıştık.
Evet, o da hayırlı bir iş olmuş yani.
Evet.
Peki, devam edelim abla.
E, Ferhat çok tepkiliydi. E, dedi ki, yine dedi geldiniz vicdan temizlemeye, geleceksiniz.
Bize üzüleceksiniz. İşte bizlere işte giyecek, içecek bir şeyler getireceksiniz. Ondan sonra da bir daha, bir daha da uğramayacaksınız.
Bir daha geleceğim deyip söz vereceksiniz. Evet, klasik hareket. Gidip gidip bir daha geleceğim, ay seni çok sevdim deyip deyip oradaki çocukların ağzına bir parmak bal çalıp sonra bir daha gitmeyip çocukların da şeyini yıkıyorsun bir süre sonra.
Aynen. Aynen.
Yani gelenlere karşı tepkileri de kayboluyor.
Süreklilik istiyorlar. Evet, sürekli.
Evet.
E ben de görürsünüz bakalım dedim. <laughs> Çok da etkilendim.
Ve gördük.
Zaten oğlum gibi kendisi artık. Yani
Şimdi ne yapıyorsun abla? Eve geliyorlar, onlara yemek mi yapıyorsun?
yani eve geliyorlar zaten, çok sık irtibat halindeyim. Hep konuşuyoruz onlarla. Onlar için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çevremi örgütlüyorum. Ekonomik destekler, işte dergilerine destek. Bir de Sokak Kedisi adı altında bir dergi çıkarıyorlar.
Sokak kedisi dergileri de var. Evet.
Kolay bir şey değil yaptıkları.
Harika.
Fakat destekleyen yok malum. İşte yıllardır onlarla uğraşıyorum. Bir taraftan da onları evime alıyorum. Yemekler yapıyoruz. Hatta annem dahil olmak üzere. Annem de Ramazanlarda onlara iftar sofraları hazırlıyor.
Ya bu ne güzel bir şey.
Ben evime işte alıyorum, geliyorlar. Üç kişi geleceğiz diyorlar. Bazen altı yedi geliyorlar. Birdenbire sofra zenginleşiyor ne oluyorsa. Bereketleriyle geliyorlar.
Doğru.
Yani sevgimi veriyorum. Sadece yemek değil. Sevgi veriyorum. Bu çocukların en büyük ihtiyacı olan şey sevgi. Hiç sevgi görmüyorlar. Herkes onlardan korkuyor. Tinerci, sokağından e, geçemiyorlar maalesef onların. Halbuki bu çocuklara bir adım gidin, on adım size geliyorlar. Hiçbir gün bir şey, hiçbir negatif bir şey görmedim onlarla. Evimde akşam saati on ikilere kadar bende olur, otururlar, yemek yerler, sohbet ederiz, eğleniriz.
Tabii demek ki birisi gidip konuşunca, yani birisi onlarla ilgilenince, birisi onlara bu fırsatı tanıyınca onlar da sen bir verirsen beş veriyorlar dediğin gibi yani, doğru.
Evet, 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 evet.
Ama bu çok gani bir gönül gerçekten. Ben çünkü oğlunu tanıyorum. Beyazıt.
Evet.
Ta on üç on dört yaşında e, bir yarışmayı kazanıp Emre şu an New York'ta okuyor. Ben New York'a gittiğimde de onu görüyorum halihazırda.
Geldi artık.
E, Türkiye'ye dönmüş ama yani olağanüstü bir sesi var, müzisyen, gencecik bir oğlu var.
Geçici tabii.
Hani insanın <laughs> vereceği bu kadar sevginin olması, daha çok insana ulaşması çok çok acayip bir şey yani.
Evet, bir de yani demek ki şöyle bir durum daha var. Konumun durumun ne olursa e, olsun. Yani böyle bir şeye gönül verdiğin anda, böyle bir şeyin içine girdiğin anda sonucunu görebiliyorsun. Biraz zorlamakla ilgili bir şey. Bize çünkü girilir en ufak bir hayal kırıklığında ya da bir can sıkıntısında oradan kardeşim bir tek ben mi yapacağım? Yani bir sürü insan varken ben mi uğraşacağım deyip işin içinden çıkılır ama
Tabii o boyuttan bakmadım işte tabii ki yani.
evet.
Bireysel bu kadar oluyor. Ama herkes hep birlikte.
Peki abla eşiniz falan, evdekiler falan
Yok efendim, onları karıştırmayın, öyle bir şey yok. <laughs> Yalnızım. Tek başımayım, bir oğlum var. <laughs>
anladım. Sizde de o yok diyorsunuz yani.
Olsun, olmasın.
Evet peki peki olmasın diyorsunuz peki.
<laughs>
Burada ne güzel bir konu varmış da girmeyeyim hadi o konuya. Peki o da enteresan.
Aman aman.
Güzel konu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.